Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce şampiyona çıkmama bir maç kalmıştı. Videoya girdim ben de. Sonra bok gibi oynayıp kaybettik. Ben de o videoyu atmıyorum. Kaybettiğim için değil ama yani. Bu oturup ben bile izlemem o videoyu. O kadar kötü. Topçu birliği var şu an, bunu yenmemiz lazım yani. Yeniyor olmamız lazım. Bir daha özellik dolmadı. Neyse, dolmaması iyi oldu aslında ya. Çek onu da. Çok güzel. Şöyle çıkalım bakalım neyi var neyi yok. Görmüş oluruz. Güzel oynuyor ya. Güzel oynuyor adam. Destesi de iyi. Çok zorlayacak ya. Aa, bombacısında evrim yok. Bizim bayağı işimize gelecek bu. Ucuz kartlarım da yok ki. Şey yapayım ya. Ne bileyim. Ah ah, ona vur ona. Aynen aynen. Ona vur. Aferin düşes, aferin. Aferin oğluma. Çok iyisin. Harikasın. Daha fazla iksir harcamış bile olabiliriz yani şu an. Ve yediğimiz hasara bak, haddi hesabı yok. Oh, evrimli iskeletler. Bayılırım. Ya şu anasını şey yaptımın şeyini de ağır küfür edeceğim ama ya. Oğlum ne ara o hasarı yedim ben ya. Lan yalan atıyor ha bu oyun. Ben bakmazken sağ tarafa hasar vuruyor bana oğlum. Ben inanmıyorum lan. Mümkün değil benim bu kadar hasar ya. Dur dur, şu salakları da nasıl öldürdük ya. Evrimli iskelet olacaklar güya. Kule takasına girdim yani orada. Bakalım inşallah alnımızın akıyla çıkmayı düşünüyoruz bu kule takasından yani. Şöyle.
Verdik. Verdik, bravo. Tebrik edelim rakibi. Gene verdik. Kaybede kaybede oynuyoruz artık. Bir yandan nihai şampiyonlar gelmeye başladı herhalde. Nasıl bu kadar iyi oynuyor bu insanlar ya? Ya iyi oynamıyorlar da. Bizim kartlarımız nasıl bu kadar bahtsız bedevi? Kulemiz gider özelliğe bakar. Öf. Salağı da ne güzel yeniyorduk. Küçük prensi de terse attı zaten gerizekalı. Şöyle atayım şunu da. Salağı ben amına koyayım ya. Salağı yeneriz dedim. Roket attı orospu çocuğu. Böyle bir kart olamaz. İnanılmaz cidden ya. Ulan keşke özelliği bassaymışım bu geri zekalıya karşı. Ben buldum oğlum bunun taktiğini, dur dur. Kartları biriktireceğim biriktireceğim, bu geri zekalı roket atacak, bir basacağım özelliği kalacak bu salak. Şimdi geri zekalıyı bir yen şey yapalım ya. Salağı bir yenelim. Şu salağı bir yenelim yani. Tomruk atmadı. Neyse bir bok değişmiyor zaten. Salağı yenelim de. Şimdi kraliyet devine roket atmasın bu ya. Deli oğlum bu. Ben bundan her şeyi beklerim. Neyse şunu şöyle önüne bir sıkıştıralım. Bir de özellik basayım. Ne yapıyor bu ya? Roket at. Ne, neyi bekliyordu bu? Allah Allah. Neyse kazandık. Dokunamaz zaten ona. Evrimli kraliyet devi. Ya dişin tırnağın şey yap. O maçı kaybet. Sonra gel böyle bir geri zekalı yen. Ben de kazanmış gibi hissedeyim. Oldu mu? Olmaz. Ben bunu yenince kazanmış gibi nasıl hissedeceğim? Salağa bak. İnternete falan gitti herhalde. Neyse. Çok şey yapmayalım. Oo. Saatte geç olmuş ya. Bir maç daha girelim de şöyle. Ayıp olmasın diye. En kötü yarısında kapatırım.
Şöyle bir beş iksir harcayalım toplamda. Çünkü biz salığız. Oh. Bayılırım. En sevdiğim deste. Rakipteki. Oo, en sevdiğim kart. Şimdi salakta küçük prens vardır. Balıkçı öne geçme, götünü siktiğim, öne geçme ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Her türlü ölecekti de zaten yani. Genelde. Vay anasını satayım. Hakikaten şu an veriyoruz yani maçı. Bunun kaçar yolu yok. Of Anka ne çalıştın be. Lan öfkeyi de atacak zamanı buldu. Amına kodum ya. Başka zaman atamazlar böyle öfke. Bana denk geliyor. Ya elektro ejder siktir git ne olur ya. Aa, ne kadar terbiyesiz bir kart ya. Ya şun iyileştirici. Deccal midir nedir ya? Çek onu, çek çek he. İyi yaparsın. Çok iyi. Bravo. İksir topla iksir. İki saattir öldüremedim bir tane kartı ya. Salak mıdır nedir? Adam desteği bana anti olmak için dizmiş. Girmeyecektin oğlum o son maçı. Oyunu bilmiyor musun ya? Oyunu bilmiyormuş gibi girmeyeceksin. Al şey atacak üstüne sonra. Ne denir ondan? Neydi onun adı ya? Şifacı şeyinden atacak iyileştirme büyüsü gibi amına koyayım. Bütün şeyi indirecek sonra aşağı. Dur dur. Bir şansımız var hala. Bu gerizekalıyı yenebiliriz. Aha kule gitmiş. Ne ara olduysa. Bir tane tacımızı alalım bari.